Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir Selahaddin Eyyubi dizisi analiz videosuna hepiniz hoş geldiniz. Nihayet yeni dizi hakkında en somut bilgi aktarıldı ve yapımcı tarafından gönderilen paylaşımda dizinin ana kadrosunun senaryo okumaya başladığı bilgisi verildi. Daha önceki paylaştığımız videolarda dizide kesinleşen bazı oyunculardan bahsetmiştik. Bugünkü videomuzda senaryo okumasında olan sürpriz ana kadro oyuncularından bahsedelim. İlk etapta gördüğüm Diriliş Ertuğrul'da başarılı performansıyla Kurdoğlu karakterine hayat veren oyuncu Hakan Vanlı ve Ertuğrul Bey'in abisi rolünde izlediğimiz Sungur Tekin Bey'i canlandıran Sezgin Erdemir diziye oldukça kalite katmakta. Bunların haricinde de seçebildiğim kadarıyla yine Kuruluş Osman'la daha önce Salvador olarak izlediğimiz Latif Koru da Selahaddin Eyyubi kadrosuna güç vermekte. Bir başka dikkat çeken oyuncu ise Cem ve Yiğit Uçan'ın en küçük kardeşleri olan ve daha önce de Payidar Abdülhamit dizisindeki Ömer rolü ile dikkat çeken Batın Uçan da kadroya dahil olmuş. Batın Uçan da aynı abileri gibi aksiyon sahnelerinde gayet başarılı bir oyuncu. Şimdilik dikkatimi çeken oyuncular bunlar. Daha sonra diğer oyuncularla alakalı da başka bir video yaparız arkadaşlar. Videoyu beğenip bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.